Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yogi ile katıldım. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok tatlı bu ya. Bakın şuna bak, şuna bak. Şuna bak. Şuna kim kıyar, şuna kıyar. Lan ruj oldu oğlum sen. Aşkım. Aşkım. İnsan yat. Yat oğlum. Bu kadar. Özür dilerim. Ee, boş boş çektim. Çok çok sıkıldım. Boş shorts atmayacağım. Neden diye soruyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Çekemiyorum abi. Yani o e, video çektiğim yere tıklıyorum ama olmuyor. Yani öyle bir şey var. Ve arkadaşlar yanlışlıkla az önce video yine çekmiştim. Yogi gösterecektim yanlışlıkla. E, ekrana şey yapacağımı, durduracağımı direkt şey e, yüklettim yani. Öyle. Bir tek videoya atacağım yani. Shorts atmayacağım. Haberiniz olsun. Çok sıkıldım. Böyle video çekeyim dedim. Uzun zamandır da çekmiyorum yani. Benim aslında bu hesabım kaybolmuştu. Telefonumda. Arkadaşlar. İşte telefonumda kaybolduğu için artık yani bu hesabı kullanmamıştım. Sonra bir baktım babam bana tabletini verdi. Bir baktım burada hesabım. Şimdi devam etmeye ediyorum. İki dakika hemencik geliyorum. Arkadaşlar neredesiniz? <laughs> Ben buradayım, elimle kapatmıştım. Olan görüntü çok güzel oldu bir anda. Makyaj yaptım. Sadece ruj sürdüm. <laughs> Yani makyaj da sayılmıyor. Hmm. Japon. Point point. Allah aşkına şu Yogi'nin yatışına bak. Allah'ım ya. Çok tatlı ya. Çok tatlı ya. Yogi senin ağzının içine sokacağım lan kamerayı. Senin ağzının içine Yogi'nin ağzının içine soktum ha. Benim boyum olsa bir elli, seni kaldırırım yukarı bir elli. Bu çok tatlı, çok masum bu ya. Bu çok masum bu. Bu var ya bu çok masum. Çok masum bu. Ya. Abi çok masum benim oğlum be. Hadi arkadaşlar bu videoyu kapatmaya karar verdim. Şu an çok sıkıldım. Bye bye.